Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Orta Asya'daki ilk Türk devletlerinden bahsedeceğiz. Bu devletlerin kültür yapısından falan bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak şundan bahsedelim. Türkler neden göçebe bir yaşam tarzını benimsediler? Daha önceki Türklere baktığımız zaman Orta Asya'da yazayım şuraya. Asya Türk tarihi. İlk çağ ve Orta Çağ'da Türkler ne yapıyorlardı? Bunlara bir bakalım. İlk etapta Türklerin yerleşik hayatta olduklarını biliyoruz. Anavda, Andronova, Afanasyeva gibi yerleşim yerleri Türklerin yerleşik hayatta oldukları yerler. Nereden biliyoruz? Çünkü buralarda şehirler yapmışlar, tuğladan evler yapmışlar, kanallar yapmışlar, su kanalları yapmışlar yani. Ve yerleşim alanlarında yapmış olduğumuz kazılarda buğday tanelerine rastlıyoruz. Yalnız normal buğday tanesi değil, tohumluk buğday tanesi. Bu da bize gösteriyor ki o dönemde yerleşik hayattadırlar, tarımla uğraşmaktadırlar. Ancak daha sonra iklimlerin değişmesi ki özellikle dünya eksenindeki değişimler nedeniyle iklimlerin değişmesi o bölgenin kurak bir yapıya sahip olmasının temel nedeni olmuştur. Bunun sonucu olarak da Türkler bir süre sonra o kuraklık içerisinde kaynaklara ulaşamamak, boylar arası mücadeleyi beraberinde getirmiş, hayvan hastalıkları ortaya çıkmış, insanlar doğal olarak birbirleriyle sıkıntı yaşamaya başlamışlar. Çin baskısı derken dünyanın dört bir tarafına göçler olmuştur ve Türkler her gittikleri yere demiri götürmüşlerdir ve demir çağının başlamasında birçok yerde Türklerin etkisinin olduğundan bahsedebiliriz. Peki daha sonra ne oldu? Daha sonra Türkler yerleşik hayata geçti. Pardon, yerleşik hayattan göçebe bir yaşam tarzını benimsemek zorunda kaldılar. Çünkü artık tarımla uğraşamıyorlar. Çünkü ortam tam bir kurak ortamdır. Orada artık tarım yapamıyorlar. Tarım yapamadıkları için de hayvancılıkla ilgilenmek zorunda kalacaklar. Peki hayvancılık Türklere neyi getirecektir? İster istemez hayvanları otlatma meselesi Türklerin göçebe bir yaşam tarzını benimsemelerine sebep olacaktır. Burada göçebe derken yarı göçebeden bahsediyoruz. Tabii ki de sürekli yer değiştiren de yaylaklar ve kışlaklar olarak bölgede dolaşan Türklerden bahsediyoruz. Ve göçebelik Türklere ne getirmiştir, ne götürmüştür? O olaya bakmamız gerekiyor. Zaten soru cevapları ya da sorular, ÖSYM soruları bu şekilde çıkmaktadır. Şunu söyleyeyim size. Göçebeliğin sonuçları. 1. Türkler göçebe oldukları için artık tarımla uğraşamazlar. Çünkü tarımla uğraşmak demek ister istemez bir bölgede bekleyip o bölgede başka bir yere ayrılmamak demektir. Ama bu süre zarfında hayvanların açlıktan ölme sıkıntısı söz konusudur. O yüzden de Türkler artık tarımla uğraşamaz duruma gelmişlerdir. Ve buna bağlı olarak mülkiyet kavramı gelişmemiştir.
Çünkü göçebe yaşamda var olan insanların benim tarlam, benim toprağım yahut da benim evim gibi bir şey demesi söz konusu değildir. Bu yüzden de mülkiyet kavramı gelişmemiştir. Yine sosyal sınıflara rastlamıyoruz. Çünkü sosyal sınıf demek toprağa bağlı olan bir durum demektir. Yani toprağa olanlar olmayanlar diye ayrılan bir sistemdir. Dolayısıyla da sosyal sınıflar gelişmemiştir. Ayrıca buna bağlı olarak tabii ki kölelik kavramı da yoktur. Dolayısıyla köleliğin olmaması demek de Türklerde toprağa bağlı bir sistemde gerçekleşmediği için Türklerin ekonomik yapısı, dolayısıyla toprakta çalıştırmak için gereken köle sistemi Türklerde de doğal olarak gelişmemiştir. Uygurlara kadar, Uygurlarla birlikte kölelik kavramını görmekteyiz. Çünkü Uygurlar yerleşik hayata geçmişler, toprakta tarım yapmaktadırlar. Ve mimari gelişmemiştir. Yerleşik hayatta olmadıkları için de bir yere bir ev yapmak yahut da saray yapmak yahut da tapınak yapmak Türkler için geçerli değildir. Çünkü taşıyamayacakları herhangi bir şey yapmaları da pek mantıklı gelmemektedir. Diğer taraftan baktığımız zaman Türklerin dini de buna göre gelişmiştir. Yani tapınak dedim. Tapınak ne demektir? Bir yerde insanların gidip ibadet ettiği yer demektir. Ancak taşıyamayacaklarını şeyleri yapmadıkları için de tapınak yapmamışlar ve Türk dini, Gök Tanrı dini tapınaksız bir din olarak ortaya çıkmıştır. Yani göçebe hayat Türk dini olan Gök Tanrı dinini de etkilemiştir. Ayrıca okuma yazma önemli değildir. Çünkü yaşam tarzları içerisinde örgün eğitim sistemleri söz konusu değildir. Yahut da herhangi bir devlet dairesine gelebilmek için herhangi bir şey yapmaya gerek yoktur. O yüzden de bizim insanlarımız doğal olarak okuma yazmaya önem vermemişler. Çünkü yaşam tarzları içerisinde okuma yazmaya yer yok. Buna bağlı olarak da insanlarımız okuma yazmaya önem vermemişlerdir. Diğer taraftan yazılı hukuk kuralları gelişmemiştir. Bu şu demektir. Türklerde örfi hukuk vardır. Yani yazılı olmayan bir hukuk sistemi vardır. Yani hukuksuz değiller. Ama sonuçta bunu yazıya dökmek istemiyorlar. Neden? Çünkü esnek bir yaşam tarzı içerisinde yaşamış olduklarından dolayı töre sürekli o günkü yaşam tarzına göre değiştiğinden dolayı insanlar bunu değiştirmek istemiyorlar. Yani bunu yazıya geçirip de sabitlemek istemiyorlar. İşte buna bağlı olarak da yazılı hukuk kurallarının gelişmediğini görmekteyiz. Ve hapis cezaları.
Çok kısa sürelidir. Yani bir insanı 3 sene 5 sene hapis cezasına çarptırıp ondan sonra da bunu hapsedip bırakıp gitmek gibi bir şey söz konusu olamaz tabii ki. Buna bağlı olarak da insanlar demişler ki ne yaparız o zaman, 10 gün 15 gün hapis cezaları. Ha, diğer birçok ağır cezalar vardır. İnsanlara ölüm cezaları vardır, çalıştırma cezası vardır, toplumdan dışlama cezası vardır. Ancak dediğimiz gibi hapis cezası çok kısa sürelidir. Kısa sürelidir. İşte bu şekilde Türklerde göçebeliğin bir takım sonuçları vardır. Bu sonuçlardan her biri ÖSYM tarafından sorulmuştur arkadaşlar. Ve hepsi çıkmış sorularda görülebilmektedir. Şimdi bir başka Türklerle ilgili bir başka kavrama geçmek durumundayız. Nedir o? Hakimiyet kavramı. Türklerde hakimiyetin durumu nedir, ne değildir ona bir bakmamız gerekiyor. Hakimiyetin kaynağı nedir diye ilk önce bir sormamız gerekiyor. Hakimiyetin kaynağı nedir? Tanrı'dır. Yazıyorum buraya. Hakimiyetin kaynağı Gök Tengri. Bu şu demektir. Tanrı belli bir sülaleye yönetme yetkisi verir. Belli sülaleye yönetme yetkisi verecektir. Bu duruma kut anlayışı denilir. Dolayısıyla o sülale ülke yönetiminde etkili olacaktır. Dolayısıyla da arkadaşlar bu Türk tarihinde çok önemli bir takım sonuçlar da beraberinde getirecektir. Yani şurada benimsemiş olduğumuz belli bir sülaleye verilmiş olması Türk tarihindeki en önemli değişiklikleri yapacak olan hususlar olacaktır. Nedir o sonuçlar? Bakalım kutun sonuçları. Bu da yine ÖSYM'de çıkmış olan birçok sorunun cevabı olacaktır sizin için. Her şeyden önce şu sürekli duyduğumuz bir cümle bunun sonucu olarak ortaya çıkıyor. Kutun sonucu olarak ortaya çıkıyor. Nedir o cümle? Ülke toprakları hanedan üyelerinin ortak malıdır. Evet. Yani Tanrı burada kutu verirken tüm sülaleye veriyor ve buna bağlı olarak sülalenin bütün üyeleri de ne yapacaktır? Ortak mal olarak bunu kullanmak isteyeceklerdir. Peki bunun sonucu nedir? Sürekli taht kavgasıdır tabii ki de. Sürekli taht kavgaları yaşanmaktadır.
Gördüğümüz gibi Kut'un bir başka sonucu da buymuş ve Türk devletlerinde neden bu kadar çok taht kavgası yaşanıyor? Sebebi Kut anlayışıdır. Ve federal bir yapı söz konusudur. Federatif bir yapı. İlk olarak Bumin ve İstemi Yabgu tarafından uygulanmış bir sistemdir. Nedir? Ülkenin çeşitli bölgelere ayrılması ve bu bölgede hanedan üyelerinin yönetime katkıda bulunmasıdır. Ki hepsi iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkeze bağlı bir sistem benimsemiş olacaktır. Yapı vardır. Boy beylerin birçoğu zaten hanedan üyesidir ve dolayısıyla boylar bir araya gelirler, devlet kurulur, boylar bir ayrılır, devlet yıkılır. Bunun dışında federatif bir yapı dediğimiz gibi arkadaşlar Türk tarihinde çok önemli yerlere gelmesine sebep olacaktır Türklerin. Bir başka sonucumuz da şu olacaktır. Türklerde Türk devletleri çok kısa ömürlü olmuşlardır. Çünkü sürekli taht kavgaları ülkeyi zayıflatacaktır. Federal yapı devlet yıkılmasında bir numaralı etken olacaktır. Ve sonuç olarak da arkadaşlar Türk devletlerinin çok kısa ömürlü olduklarını görüyoruz. Ki en azından bu Osmanlı Devleti'ne kadar böyle devam edecektir. Ki Osmanlı Devleti'ne gelince farklı bir durum söz konusu. Yani ülke toprakları artık hanedan üyelerinin ortak malı sayılmadığı için Osmanlı Devleti'nde farklı bir yapı söz konusu. Merkezi otorite var. Ancak Osmanlı Devleti'nden önceki Türk devletlerinden Memlükler haricindeki diğer bütün Türk devletlerinde merkezi otorite zayıftır. Ve Osmanlı Devleti bunun için şunu söylemiştir. Bundan sonra ülke toprakları hanedan üyelerinin ortak malı değil, padişahın ve oğullarının malıdır demiştir 1. Murat. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet de ülke toprakları sadece padişahın malıdır diyerek tam bir merkeziyetçilik sağlayacak, merkezi otoriteye getirecek ve bu sayede Osmanlı Türk devletleri içerisinde 600 sene yaşamayı başaran tek Türk devleti olacaktır. Tekrar ediyorum. Memlükler ve Osmanlılar haricindeki Türk devletlerinin tamamında merkezi otorite zayıftır. Memlükler, çünkü onlarda saltanat sistemi yoktur. Saltanat sisteminin olmaması onlarda da doğal olarak güçlü komutanlar tarafından yönetilmesi manasına gelecek ve bu yüzden merkezi otorite güçlü olacak. Osmanlı'da da dediğimiz gibi Fatih Sultan Mehmet'ten sonra tam bir merkeziyetçilik sağlanacaktır.